Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, hemen analizimize başlayalım. Bitcoin ne durumda bakalım. Grafiğimizde güncel görünüm bu şekilde. Yaklaşık on gündür arkadaşlar yatay gidiyoruz. Bakın in çıklar vesaire on gün oldu arkadaşlar. İnsanlar bezdi. Bir türlü bir tarafa kırmadı. Şimdi arkadaşlar kırılım nasıl gelir, ne tarafa gider, bunlara değineceğiz. Öncelikle yatay kanalın içindeyiz ve bu yatay kanalın bir hedefi var, değil mi? Hedefe gitmesi içinse kırılım yapması gerekiyor. Yani yukarı kırması için direnci kıracak, aşağı kırması için desteği kıracak. Şimdi hedefler nere olabilir? Nere kırılırsa hedefe gider. Oraya gelelim. Öncelikle bizim yükselen trendin altındayız. Ondan sonra yükselen takozun hedefine varamadık. Ayı bayrağının hedefine varamadık, değil mi? Şu an yatay bir banda girdik ve bir taraftan da düşen trendi kırdık. Bu da pozitif bir durum. Şimdi düşen trend retest edilecek mi? Değil mi? Bundan bahsedeceğiz. Öncelikle kanal diyelim aşağı kırıldı. Nasıl kırılır? on dokuz bin beş yüzü kırmamız lazım arkadaşlar. Şöyle altında dört saat kapanış bazen teyitsiz bir şekilde gidebiliyor aşağıya. Ve bu kanalın bir derinliği var. Şöyle yapalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tam düşen trendimize geliyor ve ayı bayrağının hedefine geliyor. Neresi orası? on sekiz bin yedi yüz seviyesi. Yani kanal kırılımında on sekiz bin yedi yüzü hedefleyeceğiz. on dokuz bin beş yüzü kırdı diyelim. O zaman on sekiz bin yedi yüzü hedefleyeceğiz. Peki kanal yukarı kırarsa o zaman hedefimiz ne? Hemen şöyle yapalım. yirmi bin dört yüz yetmişi kırmamız gerekiyor. Üzerinde dört saatlik kapanış. O zaman hedefimiz ne olur? Şöyle yapıyoruz. Derinliğini alıyoruz. Bu sefer de yirmi bir bin dört yüz seviyeleri karşımıza çıkıyor. Yani şu an ne tarafa kıracağını kimse bilemez arkadaşlar. Sadece bir öngörüde bulunabilir veya der ki hislerim diyor ki yukarı kırılacak veya aşağıya. Ama işte fal bakmaktır bu. Biz tamamen çizgilere odaklı gidiyoruz. Dediğim gibi direnç kırıldı mı yirmi bir bin dört yüzü hedefleyeceğiz. Destek kırıldığında da on sekiz bin yedi yüzü hedefleyeceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Hani mantıksal olarak gidersek bu formasyonun hedefine varılmadığı için aşağı kırma ihtimali daha yüksek duruyor. Ama tabii Bitcoin bu ne yapacağı belli olmaz. Yani ben tamamen kendi görüşümü söyledim. Yanılabiliriz tabii ki, yukarı da kırabilir. Hani destek kırılmadıkça kesin kırar diyemem. Direnç kırılmadıkça kesin kırar diyemem. Sadece aklıma yatanı söylüyorum ben. Hani aşağı kırarsa en azından formasyonların hedefine varmış olur. Daha sağlıklı bir Bitcoin görebiliriz diye düşünüyorum. Şimdi bu iki seviye Bakın arkadaşlar önemli. on iki saatlik grafiğe gidince şöyle yapalım. Bu arada günlükte de kanalın altında olmamız negatif biliyorsunuz. Neyse bu on iki saatlik grafik. on iki saatlikte Bollinger bandımız var. Bakın alt çizgisi on dokuz bin beş yüz seviyesinde. Üst çizgisi de yirmi bin dört yüz seviyelerinde. Yani bir şey hatırlattı mı size? Şöyle yapabilirim. on iki saatliği açayım buradan. Bollinger bandını açayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tam cuk diye oturuyor aslında. Gördünüz mü? Yani on iki saatlik Bollinger bandı cuk diye oturuyor dirence. Üst bandı dirence gelmiş. Alt bandı da destekte. Yani iki taraftan da teyidini alıyoruz bu destek ve direncin. Yani kırılımı buna göre takip edeceğiz. Diğer taraftan da tam ortasındaki çizgideyiz. Gördüğünüz gibi M A yirmide. Yani biraz daha zayıf hareketler görülebilir ama e, kırılım gelirse de sert bir hareket bekleyebiliriz arkadaşlar. Yani bugün bunları takip edeceğiz. Dolar endeksine bakalım bir de. Dolar endeksi hala günlük bazda direncin üzerinde takılmakta arkadaşlar. Ee, bir pozitif mum attı, bir negatif mum attı. Şimdi yine pozitif duruyor. Yani ne yaptı da belli değil. Ama netice olarak da direncin üzerindeyiz arkadaşlar. Biliyorsunuz e, bir fincan kulp formasyonundan bahsediyorduk burada ve boğa bayrağı formasyonundan bahsediyorduk. Değil mi? Bunu kırmamız için bizim yani e, bu formasyonların iptali için yüz sekiz nokta otuz beş altında günlük kapanış yapacağız. Bu olmadıkça da arkadaşlar yukarı gitme potansiyeli var dolar endeksinin. Şimdi dolar endeksi yukarı giderse hani Bitcoin de geriye düşebilir arkadaşlar. O zaman kırılım yapabilir. Belki daha da öteye gider. Ama dolar endeksi aşağı kırarsa, günlük kapanışta desteğin altına gelirse o zaman Bitcoin'de kısa vadeli bir yükseliş tepkisi görebiliriz. Yani bunun için tabii ki direnci kırmamız gerekiyor, değil mi? Yükselen trendimize doğru bir retest hareketi görebiliriz. Zaten kanalın hedefi de yirmi bir bin dört yüz. Yükselen trendimiz de yirmi bir bin yedi yüz seviyelerinde şu an için. En son atılan iğne nerede mesela? yirmi bir bin dokuz yüz yirmi iki. Yani bizim son tepemiz oraydı biliyorsunuz. Yani oralarda kırmamız gerekecek ki daha fazla yükseliş bekleyebilelim. Yani hem kanalın içine gireceğiz hem son tepeyi aşacağız. Ama netice olarak kanal yukarı kırıldığında şuradaki kanal, o zaman bir retest hareketi bekleyebiliriz diye düşünüyorum. Bunu zaman gösterecek. Şimdi buradan pozisyona girilir mi? Sen bilirsin, on dokuz bin beş yüze stop koyup deneyebilirsin. Veyahut direncin kırılmasını beklersin emin olmak için. Ondan sonra girersin. Karar tamamen senindir. Yani bugün anlatacak fazla bir şey yok. Malum on gündür dümdüz gidiyoruz. Ee, detaylı analizi de yaptık dün. Hani bugün biraz daha kısa tutmayı düşünüyorum. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.